Hmm. Bir de sıyır her zamanki gibi kaşığı. Hmm. O kadar beğeniyoruz ki bu balın tadını. Altan bu balı ağzına almakla kalmıyor. Bir de kaşıkta kalan her şeyi sıyırıyor. Çünkü çok seviyor tadını. Selencim, çok teşekkür ederiz bize bu balı tanıttığın için ve verdiğin için. Ee, sanırım Kasım ayından beri kullanıyoruz ve inanılmaz bir değişim oldu. Gerçekten yani neredeyse hiç hasta olmadı oğlum ve geçen sene dört beş yaş arası kreşe gidiyordu. Sürekli hasta oluyorduk iki üç haftada bir ee, ve şu, şu an beş altı yaş aralığı anaokuluna gidiyor ve bütün arkadaşları bütün kış boyunca hastayken bence bizi bu bal kurtardı. Çünkü inanılmaz bir fark var. Doktora da gitmiyoruz artık. O yüzden çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz ve herkese de şiddetle öneriyorum.